Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber durum paylaştığınızda görmesini istemediğiniz kişileri nasıl yaparsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Öyleyse hemen başlayalım. Öncelikle WhatsApp'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan sağ üstteki üç noktaya tıklıyoruz. Buradan ayarlara tıklıyoruz ve gizliliğe tıklıyoruz. Gizlilikte bir, iki, üç, dördüncüde durum yazıyor, kişilerim yazıyor altında hemen. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Burada şunlar hariç kişilerim yazıyor arkadaşlar. Ortadakine tıklıyoruz. Ve buradan görmesini, durumunuzu görmesini istemediğiniz kişilere tik koyuyorsunuz böyle arkadaşlar. Ve sonra sağ alttaki tike basıyorsunuz ve siz durum paylaştığınızda hiçbir durumunuzu göremiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça